Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Numeroloji, sayıların enerjisel titreşimlerini analiz ederek bireyin yaşam yolunu, ruhsal misyonunu ve içsel potansiyellerini ortaya çıkaran kadim bir ilimdir. Doğum haritası, bir kişinin doğum anındaki gökyüzü konumlarını haritalandırırken, numeroloji bu haritada yer alan sayıların enerjilerini ve gizemlerini açığa çıkarır. Doğum haritasındaki sayılar, bireyin kaderini, karakterini ve yaşam derslerini anlamak için bir anahtar görevi görür. Bu iki sistem birlikte ele alındığında, insanın ruhsal yolculuğunu daha derinlemesine kavrayabiliriz. Doğum haritasındaki sayıların anlamları. Numeroloji, her sayının belirli bir titreşim, anlam ve ruhsal ders taşıdığı fikrine dayanır. Doğum tarihindeki ve doğum haritasındaki sayılar, kişinin bu hayattaki temel amacını, içsel yeteneklerini ve ruhsal görevlerini belirler. Her sayı, evrensel enerjinin farklı bir yönünü temsil eder ve insanın bu enerjiyi nasıl deneyimleyeceğini gösterir. bir. Liderlik ve başlangıç enerjisi. Doğum haritasında bir sayısı vurgulu olan kişiler, güçlü bir liderlik yeteneği, bağımsızlık ve yaratıcılık enerjisi taşırlar. Hayatlarında yeni başlangıçlar yapmak, öncülük etmek ve bireysel kimliklerini ifade etmek önemlidir. Bir sayısı, insanın kendi kaderini şekillendirmesi ve özgün bir yol izlemesi için bir çağrıdır. iki. Uyum ve işbirliği. iki sayısı, denge, diplomasi ve işbirliğini simgeler. Doğum haritasında iki sayısının enerjisi güçlü olan bireyler, ilişkilerde uyum sağlamak, empati geliştirmek ve diğerleriyle işbirliği içinde çalışmak konusunda başarılıdırlar. Bu sayı, insanın duygusal zekasını geliştirmesi ve içsel huzuru bulması için önemlidir. üç. Yaratıcılık ve ifade gücü. üç sayısı, yaratıcılık, ifade gücü ve sosyal bağlantılarla ilgilidir. Bu enerjiye sahip bireyler, sanatsal yeteneklere, iletişim becerilerine ve pozitif bir yaşam enerjisine sahiptirler. üç sayısı, insanın içsel neşesini ve yaratıcılığını keşfetmesi için bir davettir. dört. Disiplin ve dayanıklılık. dört sayısı, istikrar, disiplin ve çalışma etiği ile ilişkilidir. Doğum haritasında dört sayısı vurgulu olan kişiler, sağlam temeller inşa etmek, sorumluluk almak ve maddi dünyada başarı sağlamak konusunda güçlüdürler. dört sayısı, düzen ve pratiklikle ilerlemeyi teşvik eder. beş. Özgürlük ve macera. beş sayısı, değişim, özgürlük ve macera enerjisini taşır. Bu enerjiye sahip bireyler, esnek, meraklı ve yeniliklere açıktırlar.
beş sayısı, hayatı dolu dolu yaşamak, yeni deneyimlere atılmak ve özgürlüğü keşfetmek için bir çağrıdır. altı. Sevgi ve sorumluluk. altı sayısı, sevgi, aile ve toplumsal hizmet ile ilgilidir. Bu sayıya sahip olanlar, başkalarına yardım etmek, sorumluluk almak ve duygusal bağlar kurmak konusunda doğaldırlar. altı sayısı, insanın kalp merkezli yaşaması ve şefkat enerjisini yayması için bir rehberdir. yedi. Ruhsal bilgelik ve içsel derinlik. yedi sayısı, ruhsal bilgi, içsel keşif ve sezgilerle bağlantılıdır. Bu enerjiye sahip bireyler, derin düşünme, meditasyon ve mistik öğretilerle ilgilenirler. yedi sayısı, içsel yolculuğa çıkmak ve ruhsal gerçeği aramak için bir davettir. sekiz. Güç ve maddi başarı. sekiz sayısı, güç, maddi başarı ve karmik denge ile ilişkilidir. Bu sayıya sahip olanlar, finansal başarı, liderlik ve otorite konularında doğaldırlar. sekiz sayısı, insanın dünyasal güçleri bilinçli bir şekilde kullanması ve karmik derslerini öğrenmesi için bir hatırlatmadır. dokuz. Tamamlama ve evrensel sevgi. dokuz sayısı, tamamlanma, evrensel sevgi ve ruhsal dönüşümle ilgilidir. Bu enerjiye sahip bireyler, fedakar, şefkatli ve bilgedirler. dokuz sayısı, insanın ruhsal büyüme yolculuğunda eskiyi bırakması ve yeni başlangıçlara hazırlanması için bir çağrıdır. Karmik borç sayıları ve doğum haritası. on üç, on dört, on altı ve on dokuz gibi karmik borç sayıları, geçmiş yaşamdan gelen dersleri ve bu hayatta tamamlanması gereken konuları temsil eder. Bu sayılara sahip bireyler, özel bir ruhsal göreve sahip olabilirler ve bu görev, hayatlarında tekrar eden temalarla kendini gösterebilir. Örneğin, on üç sayısı, disiplinsizlik ve sorumsuzluk gibi konularda çalışmayı gerektirir. Ustalık sayıları ve yüksek potansiyel. on bir, yirmi iki ve otuz üç gibi ustalık sayıları, bireyin yüksek ruhsal potansiyelini ve büyük görevleri temsil eder. on bir sayısı sezgisel bilgi ve ilahi rehberlik sunarken, yirmi iki büyük projeler ve somut yapılar oluşturma gücü verir. otuz üç ise evrensel sevgi ve spiritüel öğretmenlik misyonunu taşır. Numeroloji ile doğum haritasını birleştirmek. Numeroloji ve doğum haritası birlikte analiz edildiğinde, bireyin ruhsal yolculuğuna dair derin bir kavrayış elde edilebilir. Örneğin, yaşam yolu sayısı yedi olan biri, doğum haritasında Akrep Burcu ve sekizinci evde Jüpiter gibi yerleşimlere sahipse, ruhsal bilgiye ve gizemli öğretilere güçlü bir ilgi duyabilir. Bu kişi, hem numerolojik hem de astrolojik olarak derin sezgilere sahip olacağı için mistik alanlarda başarı sağlayabilir.
Doğum haritasında Mars'ın konumu, bireyin enerjisini nasıl yönlendirdiğini ve hangi alanlarda kendini ifade ettiğini gösterirken, numerolojideki yaşam yolu sayısı, bu enerjinin ruhsal amacını ve derslerini ortaya koyar. Venüs'ün yerleşimi, kişinin ilişkilerdeki dinamiklerini ve sevgi anlayışını belirlerken, numeroloji, bu enerjinin nasıl daha bilinçli kullanılabileceğini açıklar. Numeroloji ve doğum haritası, birlikte ele alındığında, insanın içsel potansiyelini, karmik derslerini ve ruhsal amacını anlamasına yardımcı olur. Bu bilgiler, bireyin kendini daha derinlemesine keşfetmesini, hayatındaki tekrar eden kalıpları anlamasını ve daha bilinçli seçimler yapmasını sağlar. Eğer insan kendi sayılarını ve yıldızlarını anlamayı öğrenirse, hayatını daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilir ve ruhsal olarak daha yüksek bir farkındalık seviyesine ulaşabilir. Sayılar ve gezegenler, evrensel enerjilerin yansımalarıdır ve içsel yolculuğumuzda bize rehberlik ederler.